İlk başlarda şöyle deniliyordu. Arif Güran'la, yani Narin'in babasıyla Nevzat Bahtiyar'ın arasında bir husumet olduğu söyleniyordu. Zaten ailede büyük ihtimalle bu savunmasını bunun üzerine kuracak. Nevzat'ın üzerine buradan suç yıkmaya çalışacaklar. Fakat Nevzat Bahtiyar'ın oğlu, geçen gün bir YouTube yayınında izledim. Arama çalışmaları sırasında Arif Güran'ın evinde kaldığını söylüyor. Yani husumetlisi ise orada niye kalıyor? Bu birinci soru. İkinci soru, hani bölgeyi birazcık dinamiklerini az buçuk bildiğimiz için, yani çok iyi bildiğimi iddia etmeyeceğim ama köyün ağasıyla husumetli olan, köyün ağasının kardeşiyle husumetli olan biri köyün ağasının kardeşinin yanında nasıl çalışıyor? Yani bugüne kadar neden bu husumet, yani bu işler böyle çözülmüyor çünkü biliyoruz böyle çözülmediğini. Bu da bir başka soru. Yani şu an işi direkt Nevzat'ın üzerine yıkma çabası çok bariz bir şekilde görülüyor. Bu arada Gülben Ergen salona gitmiş ve salonun önünde Gülben dışarı diye sloganlar atılmış. İstersen çok kısa bir 10 saniyelik video, onu bir göstereyim abi.
Tamam.
Böyle bir video var. Gülben Ergen de oradaymış.
Bu Gülben dışarı diyenler muhtemelen davaya müdahil olanlar. Öyle anlıyorum ben. Bunun nedeni de bu davayı bir popülizme kurban etmek istemiyorlar. Öyle anlıyorum. Bir samimiyet sorunu olduğunu düşünüyorlar.
Hı hı.
Öyle hissediyorum. Açıkçası benim de benzer bir şeyim var, kanaatim var. Yani daha doğrusu meseleyi nasıl sunduğunuz meseleyi sulandırmakla da ilgili bir durum doğuruyor. Mesela şu soru önemli bir soru. Evlerin neredeyse dokunsan yıkılacak halde olduğu bir yerde, bütün evlerin önünde neredeyse, yani bu zenginlerin önünde 3-4 tane Porsche olan olağanüstü şeyli işte pahalı araçların falan olduğu bir yapı var. Çok büyük bir ekonominin döndüğü belli. Yani bunları hep yayınlarda gördük. Şimdi burada bizim tezimiz, bizim gibi düşünenlerin tezi ne? Burada bir örgütlü durum var. Burada bir siyasal tablo var. Şimdi meseleyi buradan aldığınız zaman başka sonuca gidersiniz. Meseleyi Gülben Hanım'ın aldığı gibi bir işte aile faciası, bir çocuğun cinayeti üzerinden bana göre indirgemeci olduğunu aldığınız zaman başka bir yere gidersiniz. Oradaki insanların, kadın müdahillerin, avukatların vesairelerin temel tezi bizimkine yakın diye düşünüyorum. Bunun siyasi bir cinayet olduğunu düşünüyorlar. Zaten bu siyasi cinayet tavrı da Türkiye'de tam olarak doğru kavranmış değil. Siyasi cinayet deyince sanki bir siyasi partiyle diğer siyasi parti arasındaki husumet gibi algılanıyor. Siyasi cinayet bu demek değil ki. Bölgedeki feodal yapı, bölgedeki kadını yok sayan, bireyi yok sayan ilişkiler ağı, İşte ağalık, kulluk, çocuğun, yani kız çocuğunun varlığının hiçbir ehemmiyet taşımaması, hatta neredeyse doğduğu zaman gömülecek kadar nefret edecek geleneklerin, törelerin sürmesi, bölgedeki tarikat cemaat ilişkilerinin en üst seviyede olması, Hüdapar organizasyonu, Hizbullah meselesi falan, bunlar siyasal dediğimiz meseleler. Kaldı ki güncel siyasetinde, yani insanların anladığı türden siyasal partilerin içindeki olan ilişki ağının da burada olduğunu biliyoruz. En temel mesele, bölgenin en güçlü partisi HDP'liler müdahil olmaya çalıştıklarında köy köye falan giremediler. Dolayısıyla Galip Ensarioğlu aileyi tanıyoruz dedi. Şimdi meseleler böyle karmaşık, ortada büyük bir para varken, Salim Güran senin dediğin gibi çok kritik bir yerdeki bir isimken, yani orada bir oyun kurucu rolündeyken bunu bir aile içi şiddet gibi, bir anlık bir işte ne denir ona, boş bulunma gibi ya da sadece bir aşk cinayeti ya da bir cinsel ilişki falan gibi algılattırmak haksızlık. Hem ölen çocuğa haksızlık hem de bundan sonraki kuşaklara haksızlık. Ben Gülben Hanım'ın niyetini tamamen sorgulayacak durumda değilim. Bunu da haksızlık sayarım. Ama sonuç itibariyle Gülben Hanım'ın bulunduğu yerde paylaşımları, yaptıkları, yazdıklarına da baktığım zaman Gülben Hanım'ın düşünsel varlığı ya da takip ettiği meselelerin buradaki az önceki saydığım tezlerle paralel gitmediği ortada. Yani bugün orada şöyle bir karar çıksa Ali, herkes memnun mu olacak? İşte aile Salim bir cinsel ilişki sırasında yakalandığını düşündü. Git öldür dedi. Nevzat da öldürdü, bitti. Bu mu gerçekten? Bu kadar mı? Yani mesele bu kadar mı? Yoksa bunun bir öğreti, yani bir ahlaki, bir kültürel zemini, geçmişi yok mu? Bunun içerisinde daha önceden benzer olaylar yaşanmadı mı? Buradaki siyasal güç dengeleri, buradaki para ilişkileri bu tür meselelerde önemli olmadı mı? Bu adamı kim koruyor? Bunları sormayacak mıyız? Bence bunları sormamız lazım. Ölen evlat geri gelmeyecek belli. Ama bundan sonra diğer çocukların, bölgede yaşayan insanların bu tür ilişki ağı içerisinde olan insanlara yönelik ve yurdun başka yerlerinde de tabii bu mümkün. Bunlara bir cevap olması gerekiyor bu davanın, ibretlik olması gerekiyor bu davanın. Ancak Narin'in yasını tutanlar, Narin için üzülenler ancak böyle bir durumda bir nebze olsun belki adaletle birlikte yüreklerini soğutabilirler. Böyle düşünüyorum açıkçası.
Evet, yani bu mesele birazcık da Susurluk vari bir mesele olduğunu düşünüyorum ben de.
Tamam.
Çünkü yani oradaki feodal yapıyı bütün Türkiye'ye çok net bir şekilde, çok çarpıcı, yani somut bir örnekle gösterdi. Bu yüzden de senin de dediğin gibi bu iş, evet, Narin neden öldürüldü ve kim öldürdü? Öncelikle bunların cevaplanması, daha sonra da bu ilişkiler üzerine düşünülmesi gerekiyor diye düşünüyorum ben de.
Ali, Bir de Ali şeyi de mutlaka ciddiye almamız gerekiyor Ali.
Buyur abi.
Bölgede üzeri kapatılmış pek çok çocuk cinayeti var. Bunların bir kısmı gündeme geldi, hemen üstü örtüldü. Bir bunu sormak gerekiyor.
Evet.
Nedir bunlar? Niye oluyor bunlar? Bu böyle bir töre mi var? Böyle bir ayinsel yaklaşım mı var? Ne var? Onları da bilmiyoruz. Para ilişkileri nedir? Kız çocuğa muamele nedir? Erkek çocuğa muamele nedir? Neden öyle yapılır? Bu adanmışlık meselesi, adak meselesi vesaire, bunlar nedir? Bunları konuşmamız lazım. Yani bunların açığa çıkması lazım. Ve bunlar sorulmadığı takdirde sıradan bir cinayeti indirgemek hem Narin'e haksızlık, hem Türkiye'ye hem de çocuklarımıza haksızlık diye düşünüyorum.
Doğru söylüyorsun bence de. Şimdi Emrullah Erdinç de bir gazeteci ve şu an o da mahkeme duruşma salonunda ve o da hakimle Nevzat Bahtiyar arasındaki bir diyaloğu paylaşmış. Abine Ali Rıza Güran tarafından teklif geldi mi tarla verelim diye soruyor hakim. Bu arada Ali Rıza Güran ailenin en büyüğü. Salim Güran'la Arif Güran'ın amcaları, bu büyük amca oluyor yani. Ve dün de bir açıklama yaptı Ali Rıza Güran. Çünkü Ali Rıza Güran'ın bu akıl hocalığı yaptığına dair aileye ve bu şekilde üstünü kapatmak için yönlendirdiğine dair bazı iddialar vardı. Evet, ailenin en büyüğü benim, sözüm de dinlenir ama eğer bizden böyle bir şey yapılmışsa ve bizden biri böyle bir şey yapmışsa ve bunun üzerine örtüyorsak Allah bizim belamızı versin. Allah Kur'an aşkına böyle bir şey olabilir mi diye bir açıklama yapmıştı. Şimdi böyle bir iddia var. Nevzat Bahtiyar da evet öyle bir teklif geldi. Kardeşim geldi bana söyledi ama bana kimse gelip teklifte bulunmadı diyor. Yani kardeşi vasıtasıyla Nevzat Bahtiyar'ın Ali Rıza Güran'ın bir tarla teklif ettiğini iddia ediyor Nevzat Bahtiyar. Hakim Güran ailesi şunu söylüyor. Sen Narin'e para verip kendini alıştırmışsın, sonra da öldürmüşsün. Doğru mu? Nevzat Bahtiyar doğru değil diyor. Yani evet, çok zengin bir aile zaten Güran ailesi. Çocuklarının da yani Narin'in de kıyafetlerine falan baktığımızda diğer çocuklardan daha farklı, daha özenli giyindiğini de görebiliyoruz bu açıdan. Narin'in parayla kandırılabilecek bir çocuk olduğunu düşünmüyorum. Yani bu Şirin Elmas Hanilçi meselesi vardı Feriköy'de, Şişli'de. Yani çok farklı iki durum. Ben de burada böyle bir şey olmadığını düşünüyorum. Hakim Narin patika yoldan evine gitmek için senin evinin önünden geçmesi gerekiyormuş, öyle mi diye soruyor tekrar. Benim evin oradan da geçer, başka yerden de diye cevap veriyor bu sefer Nevzat Bahtiyar ama yani öyle bir zorunluluğu olmadığını söylemişti daha önce. Senle Güran ailesi arasında husumet var mı? Bu çok önemli bir soru. Nevzat Bahtiyar hayır diyor. Halbuki ilk başlarda Arif Güran'la Nevzat Bahtiyar'ın arasında bir husumet olduğu söyleniyordu. Savcılıkta verdiğim farklı farklı ifadeler korktuğum için diyor Nevzat Bahtiyar. Duruşma savcısı soru soruyor. 15.27 15.35 arasında silah yanında mıydı? 4 kişi de baz istasyonunda yan yana görünüyorsunuz. Bu kadar kısa sürede mi seni silahla tehdit ettiler diyor. Evet, o sırada tehdit etti diyor Nevzat Bahtiyar. Hakim Salim'in üzerinde ne vardı hatırlamıyorum. Çıplak mı hatırlamıyorum diyor. Yani bu da enteresan.
Salim Güran o gece Narin'in naaşının yanına gidiyor diyor savcı. Nevzat bilmiyorum diyor. Savcı 17.46'da sen Salim'i aramışsın. Neden aradın? Ben aramadım. Savcı WhatsApp'tan aramışsın. Aramadım. Peynir almaya mı gittin o saatte? Peynir aldım diyor Nevzat Bahtiyar. Savcı 25 kilo bir kızı tek başına mı taşıyarak dereye götürdün diye soruyor. Nevzat Bahtiyar tek başına gittim diyor. Savcı ipi nereden aldın diye sorunca oradan buldum. Dağ başında nasıl ip buldun diyor savcı. Narin'in çantasından buldum diyor Nevzat Bahtiyar. Bu da enteresan bir durum. Bu konuda ne düşünüyorsun abi? Yani sürekli bir çelişkili ifade var. Tabii Nevzat Bahtiyar da korkuyor mu artık yoksa başka bir sebepten dolayı mı? Nasıl bir insan çıplak görüp görmediğini hatırlamazsın? Çıplak değilse çıplak değildir. Çıplak gördüğün bir insanı unutmazsın diye düşünüyorum en azından.
Yani o işin o tarafı kesin. Eğer bu tabii çıplaklık meselesi olayın sebebine dair bir yol alma açısından kritik bir soru. Yani o zaman işin içinde bir cinsellik, bir gizli kapaklı ilişki görülmüş ve bundan dolayı çocuk katledilmiş kanaati oluşacak. Bir türlü bu konuda bir yanıt alamıyor mahkeme. Bu tabii önemli. Ama yani ben şeye ve aynen senin gibi düşünüyorum. Yani bir çıplak gördüğümüz bir insanı, hele de bu kadar olağanüstü koşullarda gördüğümüz bir insanı herhalde unutmayız. Arkasından cinayet olmuş ve cinayetteki çocuğu, ölen çocuğu sen taşımışsın falan. Dolayısıyla burada çelişkili ifadeler var. Bence her ikisi de olabilir. Yani şöyle, hem korku olabilir hem de bir şeyin üstünü örterken bazı gerçekleri de söylüyor olabilir. Yani bütün gerçekleri söylemeye cesareti olmayabilir ama bir taraftan da işin içinde